BTCHaber TV'den herkese merhaba. Bugün 15 Şubat 2023 Çarşamba ve depremin 10. günündeyiz. Felaketin ardından tam 10. gündeyiz. Halen enkaz altından yaralılar canlı olarak kurtarılıyor. Evet, belki sıklığı ve sayıları azaldı ama umut halen bitmedi. Dün akşam saatlerinde son yapılan açıklamaya göre de 35.418 vatandaşımız hayatını kaybetti. 80 binin üzerinde yaralı olduğunu biliyoruz. Son verilen veriler bu şekildeydi. Fakat birkaç gündür de AFAD tarafından ya da herhangi bir resmi yetkili tarafından yaralı sayısının açıklanmadığını da bir not olarak düşelim. BTCHaber TV ailesi olarak da yeniden bir kez daha tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diliyoruz. Yani yaralılara acil şifalar, ölenlere de Allah'tan rahmet diliyoruz. Bir kez daha bu depremin acılarını, yaralarını nasıl saracağız veya orada neler oluyor? Tabii bunları da sizlere aktarmaya çalışacağız. Bugünkü yayın konuğumuz Tuğba Serbest Bıçak, Ahbap Genel Koordinatörü. Tuğba Hanım'ı yayına alabiliriz ve kendisine bir merhaba diyelim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Emirhan Bey, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Tuğba Hanım, sizinle aslında günler öncesinde de yayın yapmıştık. Tabii kısaca konuşabilmiştik. Ama bugün sizden biraz daha detaylı bilgiler rica edeceğim sahaya dair. Şimdi siz İstanbul'dasınız tabii. Sahaya gitmediniz ama oradan pek çok veri geliyor size, bilgi geliyor. Son durumu öncelikle özetleyerek başlayabilir miyiz?
Tabii ki. Ben zaten bu arada genel merkezde saha koordinasyonunu yapıyorum. Bu görevdeyim. Bu nedenle aslında çok rahat sahada ne durumda olduğumuzu aktarabilirim. Güncel bilgimiz şu şekilde: 7 bölgede şu anda depomuz var. Ahbap'a ait depolarımız var. Buralarda kendi gönüllülerimiz konuşlanmış durumdalar. Depoların başındalar ve oralara göndereceğimiz, bize afetin ilk gününden itibaren ulaşan kurumsal ya da bireysel ayni bağışları depolarımıza yönlendiriyoruz. Ahbaplarımız karşılıyorlar ve karşıladıkları ürünleri aslında tasnif ederek depoyu düzenliyorlar. Anlık olarak da bu depolarımıza o gün online teyit koordinasyon ekibimizden gelen teyit edilmiş ihtiyaç sahipleri listesi iletiliyor. Her şehre ayrı şekilde iletiyoruz. Depolarımızdaki giriş çıkışları bu sayede kontrol edebiliyoruz. Bir ürün depodan çıktığı anda yine verilerimiz güncel olarak işleniyor. İhtiyaç sahiplerinin ihtiyaçları teyit ediliyor ve depodaki ürünlerimizden karşılanıyor. Anlık olarak ailelerle bir arada olmaktan dolayı aslında sahada bizim motivasyonumuzu yerine getiren tek faktör şu anda bu. Az önce depremin 10. gününde izlediğinizde yani inanamadım. Hangi günde olduğumuzu bilmiyordum açıkçası. Ama tabii ki olağanüstü sayılar, yaralı, ölü, yani bunların gerçekliğine inanmak çok olası değil. O yüzden belki de şu an hangi günde olduğumuzun farkına varamıyoruz pek fazla. Sahada şu anda bu durumdayız. Gönüllülerimizin de tabii ki psikolojik anlamda zorlandıkları çok fazla alanlar olabiliyor. Ama bu zorlandıkları alanlar ailelerle bir araya gelmek, onların yaralarını sarmak ya da onları dinlemekten kaynaklı değil. Bunun dışındaki farklı koşullardan kaynaklanıyor. Özellikle gönüllülere, STK'lara ve alanda çalışan herkese sabır diliyorum ve orada oldukları için buradan teşekkür etmiş olayım. Gerçekten çok zor bir iş yapıyorlar. Biz anlık olarak sahadaki tüm gönüllülerimizle haberleşiyoruz. Çok hızlı şartlar değişebiliyor afet bölgesinde Emirhan Bey. Şu anda bütün depolarımızda ihtiyaçlar var. En acil ihtiyaçlar da işte çadır, battaniye, ısıtıcı, iç çamaşırı ve çorap. Bu ihtiyaçları karşılamak için burada bir satın alım ekibi kurduk. Elbette hızlıca satın alıp göndermek istiyoruz ama kurumlar da gerçekten çok zor durumda. Bugün siparişini verdiğimiz ürün 5 gün sonra yola çıkabiliyor. Ya da hiç üretilemeyebiliyor. İnanılmaz bir çadır stoğu azlığı var konuştuğumuz tüm firmalarda. Aynı anda bütün depolarımıza aynı ürünleri yollamayı çok istiyoruz ama bir türlü bunu sağlayamıyoruz. Bu yüzden de çok karmaşık bir araştırma süreci içindeyiz. Bize de kolaylık diliyorum, size de kolaylık diliyorum. Saha bu şekilde bizde.
Peki şunu sormak istiyorum. Yani ilk birkaç gün içerisinde çok ciddi koordinasyon problemleri yaşandığına dair bilgi akışı vardı. 10.
Hı hı.
gündeyiz. Hazmetmesi, kabul etmesi çok zor, farkındayım. Ama artık yani epeyce de vakit geçti aslında. Halen saha tam anlamıyla kontrol altına alınmamış diyebilir miyiz? Ya da hayır, artık bu koordinasyon problemleri çözüldü. Kimin nereye bakacağı, yetişeceği ayarlandı.
Hı hı.
Biz de nerede duracağımızı biliyoruz. Nereler bizden yardım bekliyor veya nerelerden sorumluyuz biliyoruz diyebiliyor musunuz?
Hı hı. Aslında hem diyebiliyoruz hem de diyemediğimiz noktalar var. Şu şekilde sahadaki gönüllülerimiz depolarında ne yapacağını, nereye ne götüreceğini ve nasıl ulaşacağını çok iyi biliyor. O anlamda hiçbir koordinasyon eksikliği yok. Genel merkezde de koordinasyonumuz 5. günden itibaren tam anlamıyla oturdu. Kimin biliyorsunuz bir ünlü grubu bize destek veriyor fiyat araştırmaları konusunda vesaire.
Evet.
Burada aslında konuşlandığımız yerde kimlerin neyi araştırdığını, hangi fiyat tekliflerini aldığını, nasıl protokoller ilerleyeceğini, işte bağımsız denetçilerle hangi konularda çalışacağımız gibi pek çok konu oturdu. Ancak oturmayan şeyler de çok fazla. Şu an hiçbir şey kusursuz ilerlemiyor. Her noktada bir kusur olabilirmişçesine aslında dikkatli ilerlemeye çalışıyoruz. En kusursuz ilerlemeyen şey de dediğim gibi aslında bu ihtiyaçların depolara ulaştırılması. Şöyle bir örnek vereyim. Kahramanmaraş depomuzda da gönüllülerimiz var. Gerçekten Kahramanmaraş'a yola çıkarken çok büyük bir hiçliğin içine gittiklerini bilerek yola çıkmalarına rağmen, psikolojilerini buna hazırlamış olmalarına rağmen alanda ilk önce konuşlandıkları deponun içinde kalmak üzere gitmişlerdi. Ama çok fazla deprem olduğu için kapalı alanda kalmak istemediler kendi güvenlikleri açısından da.
Dolayısıyla 4 gün arabada uyudular. Biz sadece gönüllülerimizin kalacağı çadırları bile oraya ulaştırmakta çok zorlandık. Bizi de, yani o kadar, ya bunları söylemeyi çok fazla istemiyorum ama odun göndereceğim deyip sabahın 8'inde gönüllülerimizin taşıdığı bir tır çuvalın içinden çıra çıktığını gördüğüm an gerçekten hani yani bu insanları tam olarak anlamakta zorlanıyorum. Bir yandan ahbap karakterine bürünmeye çalışıyorum. Bir yandan da kendi insani tarafım var. Dün tabii yine bu Kahramanmaraş'taki gönüllülerimize kendi kalmaları için, en azından güvende uyumaları için bir çadır yönlendirmesi yaptığımızda yine bir fiyaskoyla karşılaştık ve aslında onların kullanamayacağı türde ısınamayan bir çadır gitti. Tabii bunların hepsi aslında oradaki gönüllülerimizi de motivasyonunu düşüren, onları yoran, daha gittiklerinin 6. gününde yoran ve önümüzdeki günlere onların daha az enerjiyle ilerlemesini sağlayan şeyler. Yine de bana şunu söylediler. Evet, bunları yaşadık, çok üzüldük, çok yorulduk ama en azından ailelerin yanında olabiliyoruz. Şu an tek kaynağımız, motivasyon kaynağımız bu dediler. Ama az önce söylediğim gibi ürünleri yanlış gönderen, özellikle de ikinci el eşya gönderen insanları, yani böyle bilerek söylüyorum ki bunun işe yaramadığını fark etsinler diye. Aksine işi zorlaştırıyorlar ve gönüllü gücünü azaltıyorlar bölgede.
Pekala, birkaç sorum daha var. Mesela gönüllü konusunda ihtiyacınız var mı şu an sahada? Yani mutlaka siz başvuruları kabul etmeye devam ediyorsunuzdur ama şu an acilen bize başvurabilirler. Halen daha yapılacak çok iş var. Gelip sahada çalışabilirler diyebiliyor musunuz? Bir minik de parantez açayım. Gönüllü olur olmaz sahaya gitmek de ne kadar mantıklı bilmiyorum. Az önce söylediğiniz gibi doğrudan o travmatik görüntülerle karşı karşıya kalmak da büyük bir problem.
Evet. O yüzden şu anda biz gönüllü alımlarımızı durdurduk. Yani şu an gönüllü alımı, biz bütün enerjimizi, bütün eforumuzu afete sarf ediyoruz şu anda. Bütün işimizi buraya yönlendirdik. Halihazırda takip ettiğimiz ihtiyaçlar hariç. O nedenle gönüllü alımını durdurduk. Çünkü Ahbap'a gönüllü olurken öncelikle 40 günlük bir oryantasyondan geçiyoruz. 40 günlük oryantasyonu şu an alamayacakları için, halihazırda almadan da sahaya gidemeyecekleri için bir farklı taleplerine geri dönüş yapacağız. Bunun dışında ikinci bir sorunuz daha vardı. Cevaplarken aklımdan gitti.
Yok, zaten aslında onu da cevaplamış oldunuz. Bahsettiğim şey doğrudan o insanların yani bir form imzalayıp gönüllü olup sonra hemen sahaya gitmeleri de bir problem. Çünkü belli bir oryantasyon almaları gerekiyor.
Evet.
Siz de zaten buna dikkat çektiniz.
Evet.
Tuğba Hanım, peki sahada şu an kaç gönüllü ya da personeliniz var? Sayı net mi, paylaşabilir misiniz?
Tabii şu anda bulunduğumuz 7 depoda 15'er ahbap depoda çalışıyor, 10'ar ahbap da sahaya çıkıyor. Düzenli olarak artıp azalıyor çünkü Biz aynı zamanda bizim zaten organizasyon şemamızın yönetim kısmında olan tecrübeli ahbaplarımızı ilk olarak sahaya gönderdik. Orayı önce bir toparlayıp en azından ele alıp sonrasında diğer ahbaplarımıza devredebilmeleri için. Onların 10 gün ardından farklı ahbapları bölgeye gönderdiğimizde en azından onların kurduğu düzeni devam ettirebilmeleri için böyle bir sistem önerisi hazırladık kendi açımızdan. Bunun dışında tabii ki bölgedeki ahbaplarımız değişecekler. Her ne kadar bölgeye biz şehir dışından ahbap göndermiş olsak da şehrin içinde yaşayan gönüllülerimiz de depolara giderek oralarda çalışıyor. Örneğin Gaziantep'te 10 kişilik bir gönüllü kadromuz depoya gidip kendi evlerine ya da kaldıkları çadır kente geri dönüyorlar. Durum şu an bu şekilde gönüllülük aşamasında.
Pekala. Bu arada bu akşam saatlerinde Türkiye genelinde televizyonların ortak bir canlı yayını olacak yardım kampanyası için. Genel Başkanınız Haluk Levent de bir tweet attı.
Hı hı.
Ya bizim gönüllülerimiz, daha doğrusu bizim ünlülerimizi de lütfen kabul edin, izin verin, beraber çalışalım şeklinde.
Hı hı.
O konuda bir gelişme var mı? Son durumu da sizden öğrenmiş olalım.
Yani son durumu bilmiyorum ama Twitter'da tabii birkaç bilgi dolaşıyor.
Hı hı.
Açıkçası biz de oradan görebiliyoruz çoğu yaşanan şeyi. Yani genel başkanımızın kaza geçirdiğini bile neredeyse oradan öğrendik. İşte telefonları aldık sürekli ama çok şükür bu arada durumu iyi. Buradan da belirtmiş olayım. Yani akşamki canlı yayına genel başkanımız da söyledi tabii ki bu konu afetzedeler için bir yardım toplama konusu olduğu için. Burada da aslında zaten çok fazla sanatçı ve Genel Başkanımız Haluk Levent yardım toplamak için organize olduğundan elbette ki yayına katılmayı çok istediler. Eğer tabii ki bu kanaldan, yayın yapılacak olan kanaldan bir davet gelirse Genel Başkanımız seve seve katılacağını zaten söyledi. Ama katılıyor mu katılmıyor mu, bir davet geldi mi bilgim yok.
Hı hı. Anladım. Bu arada izleyicilerimizden biri şunu sormuş. Çeşitli yerlerde depolar ne durumda?
<clears throat>
Mevcut ihtiyaçlar oralarda nelerdir? Yani sizin kendi depolarınız için de söyleyebilirsiniz tabii ki.
Hı hı.
Yani en çok şu konuda ihtiyacımız var. İnsanlar bu konuda bize yardımda bulunabilirler dediğiniz bir madde var mı?
Var, evet. Bunu hem depolarımızdan hem de sahadan ayrıştırdığımız ihtiyaç sahiplerinin taleplerinden anlayabiliyoruz. En acil ihtiyaçları sıralamak gerekirse öncelikli olarak iç çamaşırı. İç çamaşırı çok büyük bir hijyen sıkıntısı yaratıyor şu anda. İnsanlar duş almakta da zorlandıkları için. Ama bundan da önce aslında çadır barınmaları için. Hemen ardından battaniye, ısıtıcı gibi, elektrikli ısıtıcı gibi malzemeler ve sonrasında da aslında temel gıda ve hijyen malzemeleri. Biz şu anda hani portatif ürünler üzerinden bir araştırma yapıyoruz. İşte duş bonesi, vücut temizleme havlusu gibi hızlı çözüm bulabilecek ürünleri sağlamaya çalışıyoruz. Ama kalıcı çözüm mobil tuvaletler, duşlar gibi aslında kalabilecekleri ve düzenli olarak hijyen sağlayabilecekleri alanlar olacak.
Pekala. Şimdi az önce o yardım kampanyasından konuyu şuraya getirecektim aslında. Şimdi bildiğiniz gibi biz bir kripto para haber birimiyiz ve bu konuda yayınlar yapıyoruz.
Hı hı.
Takipçilerimiz de doğal olarak sadece TL ya da dolar bazında değil, kripto anlamında yapılan bağışlarla da ilgileniyorlar. O yüzden şunu sormak istiyorum. Şimdi ilk günlerde Haluk Levent MASAK'la iletişime geçti. Geçici bir kripto hesabı açıldı ve yanlış bilmiyorsam şu ana kadar 85 milyon TL civarı bir para toplanabildi orada.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki son durum nedir? Bu para şu an kullanılabiliyor mu? Yoksa belli bir süreç geçtikten sonra mı kullanılabilecek? Ya da genel olarak hani bu kripto bağışlarla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Hı hı. Hem kripto bağışlarla ilgili hem de Türk lirası bağışları ile ilgili aslında bu parayı aynı zamanda geçen gün katıldığım bir yayında Özgür Demirtaş da bunu söylemişti. Parayı enflasyona yedirmemek veya işte o anki kurlara, herhangi bir yönteme. Çünkü bu paraların tamamı aslında ihtiyaç sahipleri için bir şekilde vatandaşlarımızdan gelen paralar. Ve bu yüzden bu parayı enflasyona yedirmemek için elimizden gelen bütün profesyonel desteği alıyoruz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Para bugün kullanılmayacaksa, biliyorsunuz sadece bugün yok. Çoğu kurum şu an sadece bugün için düşünüyor. Bugün geç kalmak istemiyoruz diye bize geliyorlar. Hem bağış hem ürün verirken. Çok geç kaldık diye gelen var. 10. gündeyiz ama önümüzde daha 6 ay, 1 yıl var. Ve bugün harcanan bu yardımlar önümüzdeki aylarda belki de olmayacak. O yüzden biz aslında önümüzdeki aylarda da kullanabilecek şekilde ve parayı enflasyona yedirmeden bir şekilde kaynağımızı tutup şimdiden fiyat sözleşmelerimizi yapıp ileriki aylarda şu anki fiyatlardan ve paramızın değeri kaybolmamış şekilde aslında ihtiyaçları karşılamak istiyoruz. Halkın parası, halkın parasının değerini korumak zorundayız. Halkın ihtiyacı, halkın ihtiyacını karşılamak zorundayız. Bu yüzden çok büyük bir yük var aslında omzumuzda ve bunu layığıyla taşımak istiyoruz. Kripto paraları kullanmakla alakalı herhangi bir sıkıntımız yok. Yasal olan her şeyi yerine getirdiğimiz için kullanabileceğiz. Şu an anlık olarak zaten harcamalar yapılıyor burada ve bütün harcamalar Genel Başkanımızın yayınladığı gibi hem mali müşavirlerimiz, hem muhasebecilerimiz, hem profesyonel satın alımcılar, hem de şimdi önümüzdeki günlerde bize destek verecek olan bağımsız denetçiler tarafından yürütülecek. Çünkü biz bu işin bir tarihi olay olduğunun farkındayız. Bu daha önce hiç başımıza gelmeyen ve belki de artık hiç gelmesini istemeyeceğimiz bir konu. O yüzden bu kadar büyük bağışlar konuşuluyorken, halk bütün varını yoğunu buraya nakletmişken aslında biz bunun tamamen şeffaf bir şekilde yürütüldüğünü halka göstermek istiyoruz. Bunun için de bağımsız denetçiler yöntemini kullanıyoruz. Hedefimiz bu yönde. Herkesin gönlünü ferahlatmak yönünde.
Teşekkür ederiz. O zaman yani ben de hem kişisel olarak hem de kurumum adına yaptıklarınız için teşekkür edeyim ve son bir mesajınız varsa son sözü tekrar size bırakayım.
Tabii ki hem şöyle bu yayını izleyen gönüllüler olursa, herhangi bir STK'dan, herhangi bir gruptan, mahalle gruplarından, muhtarlıklardan yaptıkları işin çok kıymetli olduklarını ama sahada da online'da da çalışırken, oraya yetmeye çalışırken aynı zamanda bizim de kendimize ihtiyacımız olduğunu, rutin hayatımıza devam etmenin suçluluk hissettirecek bir şey olmadığını öncelikle herkese söylemek isterim. Çünkü şu an çamaşırımızı yıkarken, duşumuzu alırken bile Allah'ım şu an ben telefona bakabilirdim düşüncesi içindeyiz. Psikolojimizi sağlam tutalım derim. Bunu biz tüm gönüllülerimize söylüyoruz her gün, kendimize de, bazen biz de unutuyoruz. Oraya yetebilmek için bize ihtiyaç var. Önce kendimize bakalım, sonra zaten herkese yetmeye çalışıyoruz. İkinci mesajım da şu olur. Bu yayını izleyen herkesten az önce saydığım acil ihtiyaçları artık biliyor durumdalar. Aynı bağış şeklinde gönderilecek ürünler için ahbap hesaplarına ulaşabilirler. Biz depolarımıza lojistik olarak yönlendirmelerini sağlıyoruz. Lojistik imkanı olmayanlar için destek vermeye çalışıyoruz. Ama mümkün olduğunca tırlara yüklenmiş, ayrıştırılmış ve lojistiği sağlanacak ürünlere yönlendirme yapıyoruz. Daha hızlı olduğu için. O yüzden ahbap iletişim kanallarından bize ulaşabileceklerini söylemek istedim.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum Tuğba Hanım, yayınımıza da katıldığınız için ve aynı zamanda o bölgede yaptıklarınız için.
Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, BTCHaber TV'de bugün Ahbap Genel Koordinatörü Tuğba Serbest Bıçak bizlerleydi. Hem İstanbul'dan genel koordinasyonu nasıl sağladıklarını anlattı, hem bölgede nerelere ihtiyaç duyulduğunu detaylı bir şekilde altını çizerek bizlere paylaştı, notlar geçti. Biz de bunların hepsini not aldık. Umuyorum bizi izleyenler de ya ileride gönüllü olmak üzere ya da yapacakları yardımlarla hem Ahbap'a hem de diğer kuruluşlara destek olarak deprem bölgesinin yaralarını sarmaya çalışacaklardır. Bir kez daha tüm Türkiye'ye geçmiş olsun dileyelim BTCHaber TV ailesi olarak. Şimdilik hoşça kalın.